Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün 10 Ağustos 2025. Hemen son haberlerle başlayalım. Dün Londra'da Palestine Action grubunun yasaklanmasını protesto eden büyük gösteriler vardı. Metropolitan Polis 474 kişiyi gözaltına alarak bu operasyonun son 10 yılda tek bir günde en fazla kişinin tutuklandığı olay olduğunu belirtti. BBC bunun haberini detaylandırırken Guardian gazetesinden de öğrendiğimiz üzere tutuklamaların büyük kısmı Parlament Meydanı ve Whitehall civarında gerçekleşti. Bir başka gündem maddesi Birleşik Krallık ve Amerika arasında Ukrayna'da barış çabalarıyla ilgili yapılan görüşmelerdi. Guardian'ın haberine göre Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı David Lammy ve Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı J.D. Vance, Chevening'de Ukrayna ve Avrupa'daki ortaklarla bir araya geldi. Görüşmelerin önemi, gelecek hafta Alaska'da Donald Trump ve Vladimir Putin arasında gerçekleşecek zirveye hazırlık yapmak. Ukrayna lideri Zelenski'nin topraklarından ödün vermeyeceğini belirttiği açıklamaları barış planında zorlukların devam edeceğini işaret ediyor. Nuneaton kasabasında cumartesi günü düzenlenen göçmen karşıtı ve ırkçı bir protesto gündemin bir diğer başlığı. Warwickshire'da kasaba meydanında toplanan yüzlerce kişi 12 yaşındaki bir kız çocuğunun tecavüz edilmiş olduğu iddiasına karşı tepkilerini dile getirdi. Guardian iki kişinin tutuklandığını ve bu kişilerin Afgan sığınmacılar olduğunu belirtirken bu protestoların ciddi polis müdahalelerine sahne olduğunu ve aynı zamanda karşı protestoların da düzenlendiğini ekliyor. BBC'den gelen bir diğer haber ise İskoçya'nın eski başbakanı Nicola Sturgeon ile ilgili. Sturgeon'un yeni hatıralarında mentoru olan merhum Alex Salmond'la aralarındaki ilişkinin bozulmasını konu aldığı bir bölüm dikkat çekiyor. Birçok farklı ortamda Salmond'un kariyerine zarar vermekle suçlanan Sturgeon bu iddiaları reddederek herhangi bir yok etme komplosu içinde olmadığını savunuyor. Son olarak Guardian'da yer alan bir diğer önemli gelişme çocuklara yönelik online suçlarla ilgili. FBI ve Birleşik Krallık Ulusal Suç Ajansı'nın alarma geçtiği bildirildi. Geçtiğimiz yıl Snapchat üzerinden 20 bin çocuk istismarı vakası rapor edildiği ve çocukları çevrimiçi olarak hedef alan yetişkinlerin dünya genelinde şok edici bir artış gösterdiği belirtildi. Fason Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Ben Zekiye, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Fason Radyo.